Evet arkadaşlar, BarShop'un kurulumunu, ardından parametrelerimizi gördük. Şimdi uygulamamızın e, veri alışverişini sağlayan Communicator'ın e, uygulamasının nasıl çalıştığını izah edeceğim. Sevgili dostlar, e, uygulamamızın iki tane egzesi bulunmaktadır. Bir tanesinin ismi BarComm, diğerinin ismi ise, ise OpenX nokta com'dur. Her ikisi de programın yüklü olduğu klasörde bulunmaktadır. Bunların kısa yollarını oluştururken e, eğer e, uygulama Mikro'nun uygulama sürümü olarak versiyon on iki, on dört, on beşini kullanıyorsanız e, bu sürümlerle iletişime ve haberleşmeye geçecekseniz OpenXcom'u kullanıyorsanız kullanacaksınız. Mikro'nun V on altısını kullanıyorsanız o zaman BarComm Exe'yi kullanmanız gerekiyor. E, OpenXcom'u çalıştırdığınızda e, başlığında Communicator V on beş yazar. Zaten BarShop'taki uzak sunucunuz V on altıya programlıysa uygulama Mikro V on altıyı desteklemez der. E, Barcom'u tıkladığınızda da o uygulamanın başlığında da Barcode Communicator V on altı yazar. Sevgili dostlar, parametrelerimizi şekillendirdiğimizde e, uygulamamızda dört tane butonumuz vardır. E, bunlar sırayla ne işe yarar? Satış aktar dediğimizde belirlediğimiz zaman aralığında, e, daha önce parametrelerde anlatmış olduğumuz şekilde program o kadar süre bekleyerek veri tabanında varsa yapılan satış ve ödemeyi, e, süre bittiğinde onları otomatik olarak götürür, e, mikro veri tabanına yazar. Şu an veri tabanımız boş olduğu için herhangi bir satış yok. Birazdan bir satış yapıp onu da göstereceğiz. Sevgili dostlar, kurulumu yaptık, parametrelerimizi ayarladık. Shop veri tabanımız şu an, e, boş olduğu için burada ne bir stok, e, ne bir cari yok. Yani boş bir veri tabanı. İlk kullanıma başladığımızda buradan sabit aktarı tıkladığımızda, e, uzak sunucudaki tanımlamış olduğumuz parametrelerdeki tabloları program otomatik olarak kısa bir süre içerisinde buraya çekecektir. Şimdi, e, sabit tanımları çek dediğimizde, e, mikrodaki üç tane stok kartımız ve iki tane cari kartımız buraya otomatik olarak geldi. Bakın az önce ekmek yoktu. Ekmeğimiz buraya otomatik olarak geldi. E, ürünler bölümüne girdiğimizde de işte Marlboro dediğimizde Marlboro kısa box'ımız geldi. Mabel diye bir ürünümüz var. O da buraya otomatik olarak ürünlerimizin geldiğini gördük. E, burada cari aramak istediğimizde de işte Önder yazdığımızda veya Onder dediğimizde, evet, burada cariyi de otomatik olarak gördük. Yani bilgilerimiz otomatik olarak çekilmiş oldu. Sevgili dostlar, e, sabit aktar dediğinizde aktarım tamamlandı mesajını görmeniz gerekiyor. Eğer aktarım tamamlandı mesajını görmeden o arada karşınıza bir mesaj penceresi çıkarsa, e, aktarımınız başarısız anlamına geliyor. E, şimdi, e, sabit aktarımı yaptık. Buradan birkaç satış yapalım. E, ürünün barkodunu biliyorum. Buradan o ürünü de yazayım. İşte diğer ürünü de yazayım.
Ee, şimdi iki yüz on yedi liralık bir satış oldu. Bunu nakit olarak kaydettim. Şimdi gene bir, e, elli tane ekmek satayım. E, bunu da kredi olarak kaydedeyim. Şimdi kayıtlarımızı biz buradan kullanıcı kasiyerler buradan işlemlerine devam ederken Communicator uygulaması burada gördüğünüz gibi süreyi saymaya devam ediyor. Şimdi yaklaşık otuz saniye sonra, e, şu an mesela mikroya baktığımızda burada herhangi bir kayıt yok. Şu an gördüğünüz gibi boş bir veri tabanı, herhangi bir hareket yok. Ee, süreyi bekleyelim. Bir on on beş saniye kaldı. <clears throat> Sevgili dostlar, Communicator uygulamamız bulk copy metodunu kullanarak verileri gayet hızlı bir şekilde çeker. Yani, e, yüz bin, yüz elli bin tane stok kartı olan yeri bir dakikada, bir buçuk dakikada, e, otomatik olarak verileri çeker. E, güncellenenleri bakmaz. Her sabit aktar dediğinizde bütün veriyi olduğu gibi kendisine getirir. O yüzden, e, bu yöntemi kullanıyoruz çünkü e, veri güncellemede bilgisayarların saatleri, tarihleri değişik olabiliyor. Bazı veriyi alıp bazı veriyi almayabiliyor. Çok şubeli yerlerde güncellenen kayıtları çekmek her gün değişik problemlere yol açabiliyor. E, bu durumda müşteri de yoruluyor, biz de yoruluyoruz. O yüzden burada biraz daha yaklaşık bir, bir dakika veya işte kısa veri tabanıysa hiçbir fark olmadan bilgileri çektiğinizde bilgi güncellemesiyle ilgili bir problemle karşılaşmamış oluyorsunuz. O yüzden biz bu metodu kullanıyoruz. Şimdi sevgili dostlar, az önce programımız verilerimizi aktardı. Burada sağ dip taraftaki mesajda gördük. Buradan, e, bastığımızda bakın gördüğümüz gibi, e, iki yüz yetmiş dokuz lira yirmi yetmiş dört kuruşluk bir faturamız var. İçini açtığımızda, e, evrakların birleşmiş olduğunu göreceğiz. Evet, bir ekmek satırı, elli bir tane, işte altta sattığımız ürünler, e, bir nakit ödemeyle kapattık. Bir de kredi kartıyla ödeme kapattığımız için makbuzları da burada. Evet, bu bir örnek oluşturması maksadıylaydı. Geri döndüğümüzde uygulama tekrar, e, o döngüyü tekrar, e, yapıp tekrar tekrar satışları aktarıyor. Yani biz buradan gelip yeni bir satış yaptığımızda, yeni bir satış yaptığımızda program, e, açık kaldığı sürece bunları otomatik olarak götürüp mikroya aktarıyor. Sevgili dostlar, baştaki iki butonumuz, e, satış aktar dediğinizde program otomatik olarak saymaya başlıyor veya siz programı boşta bıraktığınızda otomatik olarak, e, satış aktar moduna geçiyor. Sabit aktarla karşı taraftan verilerimizi çekiyoruz. Üçüncü butonumuza geldiğimizde burada da tekrar butonumuz var. Tekrara bastığınızda da bu ne işe yarıyor? Bu da, e, aktarılan veriyle, yani lokal veri tabanındaki ciro toplamlarıyla mikrodaki ciro toplamlarınız arasında, e, uyuşmazlık oluştuğunda, e, bu uyuşmazlığı giderebilmek için tekrar bölümünü kullanıyorsunuz. Buraya gelip, e, aktarmak istediğiniz tarihi buraya girip tamam tuşuna bastığınızda uygulama karşı tarafta o güne bağlı olan, kendisine bağlı olan satışları gördüğünüz gibi siler ve o satışları tekrar aktarabilecek hale getirip uygulamadan tekrar aktarır. Evet, OK dediğimde <clears throat> evet, gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde satışlarımızı aktardı. Şimdi mikroya gittiğimizde tekrar evrak yönetimini açıp baktığımızda az önce kaybolan evraklar şimdi tekrar geri geldi. Evet, üçüncü butonumuzda, e, sabit tekrar butonumuzda e, bu işleve yarar. E, tekrar dediğinizde karşı taraftaki mikrodaki satışları siler, o günün satışlarını mikroya tekrar oluşturur. Dördüncü butonumuz aktarım karşılaştır diye burada bir butonumuz var. Burada e, ciroları karşılaştırmak her zaman e, faydalıdır. E, çünkü parasal hareketin olmuş olduğu yerlerde bir kontrol tutmak her türlü işletmenin ve her türlü kişinin faydasına olacaktır. Buralarda ne kadar serbestlik ve boşluk bırakırsanız o kadar çok istismara açık konular olacaktır. Sevgili dostlar, e, lokalde yapılan satışlar ve mikrodaki yapılan satışların e, arasındaki farkların raporunu da koyduk programın içerisine. Şimdi bu uygulamalar internet üzerinden, ağ üzerinden çalışan uygulamalar olduğu için hiç problem olmasa da bazen çeşitli sebeplerden ve nedenlerden dolayı uygulamalarda, cirolarda farklılıklar oluşabilir. Bunları kontrol altında tutup bunları gidermek e, durumundasınız. Burada ilk tarih, son tarih girdiğinizde program size tarih bazında işte lokal veri tabanındaki satış, E R P'deki aktarılan satış ve arasındaki fark, iade, tahsilat, hediye şeklinde ve en son fark toplamı şeklinde bir rapor verir. Fark toplamı şu an sıfır olduğu için burada yani yapılan satışla aktarılan satış birebir birbirini tutuyor. Burada hiçbir problem yok. Mikroda da baktığınızda bu sonucu göreceksiniz. Ama diyelim ki bir fark oluştu burada. O zaman program burada bir fark toplamı oluşturur. Aynı zamanda o satırı da kırmızıya boyar. Siz de kırmızıya boyayan ve fark oluşan satırları buradan e, rapor üzerinden tekrar aktarım yaparak o günlerin toplamlarını buradan düzeltebilirsiniz. Bu ekranımızda e, o, o işe yarar. E, kullanıcı katılımı için de buradan durdur deyip e, kendi istediğiniz bölümleri kullanabilirsiniz. Kullanım şekli bu kadardır. Teşekkür ederim.